Herkese merhaba. Yeni bir Cricut videosuyla karşınızdayım. Evet, Cricut Joy ile telefonlarınızı kişiselleştirmek çok kolay. Design Space uygulamasından yapmak istediğin şablonu seçiyoruz ve telefon kılıfı olarak aratırsanız da ölçüleri bile düzeltmenize gerek kalmıyor. Daha sonra Smart Vinil kullanacağım için matsız diyerek oluştur diyorum ve malzememi de seçerek baskıya gönderiyorum. Ve kılıfımın tam ortasına baş harfimi eklemek istiyorum. Yazı stillerinden beğendiğimi seçip tuvalime ekliyorum. Düzenlemelerimi ve ölçülerimi de ayarlayarak daha sonra onu da aynı şekilde baskıya gönderiyorum. Ayıklama işlemlerini yaparak transfer kağıdı kullanarak önce harfimi orta alana yerleştiriyorum. Diğer parçaları da benim kılıfıma direkt yapışması zor olduğu için ayıklama aletiyle tek tek yerleştiriyorum. Bolca stres atma garantili. Siz de kendi telefon kılıfınızı benim gibi özelleştirebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve yeni projeler için beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.